Ali ile Miço. Ali ile Miço iki iyi arkadaşlarmış. Her gün okul çıkışı evlerinin yanındaki gölün kenarından geze geze eve giderlermiş. Bir gün yine eve giderken Ali'nin canı tost çekmiş. Hadi demiş, tost alalım. Miço döner almak istemiş. Ama Ali ikimiz de tost alalım, bugün tost yiyelim, yarın döner yeriz deyince arkadaşını kıramamış. Tost almışlar ve gölün kenarından geze geze evlerine gidiyorlarmış. Ama gölün kenarından yürürken dikkatlerini suyun içinde onları takip eden bir balık çekmiş. Rengarenk olan bu balık ne de güzel onlara bakıyormuş. Miço, Ali iyi bak deyince Ali de dikkatlice bakmış. Hatta Ali demiş ki balık sanki bize bir şey anlatmak istiyor. Gerçekten de balık değişik hareketler yapıyormuş. Ağzını açıp kapatıyormuş, yüzgeçlerini sallıyormuş. Miço ağız hareketlerinden balığın aç olabileceğini düşünmüş. Gerçekten de balık çok açmış. Üç gündür göldeki balıklar hiç yiyecek bulamıyorlarmış. Evdeki anne ve babası açlıktan halsiz düşmüş ve o gün dışarı çıkamamışlar. Miço tostun kenarından verince balık çok sevinmiş. Hadi Ali sen de ver demiş. Ali yemeği çok sevdiği için çok da vermek istememiş. Ama balığın ne kadar iştahla yediğini görünce o da vermiş. Balık iştahla yiyormuş. Bunlar da balığın yediğini görünce daha çok vermişler. Balık fazla olan ekmekleri toplamış, eve götürmüş. Anne babasına da vermiş. Anne babası ve balık ekmekleri görünce birbirlerine sarılıp dans etmişler ve afiyetle yemişler. O günü mutlu, mesut ve karınları tok geçirmişler. Akşam Miço ve Ali bütün olanları babalarına anlatmış. Babaları da belediyenin yetkilileriyle konuşmuşlar. Meğerse üç gündür göle su getiren küçük bir derenin suyu birkaç kötü niyetli insan tarafından önüne taş dizilerek başka yöne çevrilmiş. Belediye yetkilileri suyu açınca göldeki balıklar artık eski güzel günlerine kavuşmuşlar ve hiç acıkmamışlar. Ali ve Miço da yine her okul çıkışı geze geze göl kenarından eve gidiyorlarmış. Bir gün yine gölün kenarından giderken Miço'nun ayağı kaymış ve gölün kenarına düşmüş. Çıkmaya çalıştıkça ayağı kaymış ve suya iyice girmiş. Ali panik olmuş ve etrafa bağırmış, yardım edin, yardım edin diye. Ama etrafta kimse yokmuş.
Ali'nin ve Miço'nun sesini duyan balık bu sesi tanımış ve hemen anne ve babasıyla gölün kenarına gelip Miço'ya yardım etmişler. Sudan çıkan Miço yem verdiği balığı tanımış ve çok sevinmiş. Ali bak yem verdiğimiz balık demiş. İkisi de çok mutlu olmuşlar. Balıklar da yapılan iyiliğe böylece teşekkür etmişler. Ali ve Miço yapılan iyiliklerin hiçbir zaman boşa gitmediğini, karşılık için değil içimizden geldiği için iyilik yapılması gerektiğini bildikleri halde yardım ettikleri balığı tekrar görmek onları daha bir mutlu etmişti. Böylece Ali ve Miço gönül rahatlığıyla evlerine gitmişler.